It's time to start enjoying everyday life.
İlişkileriniz size yardımcı mı oluyor yoksa sizi incitiyor mu?
İlişkileriniz konusunda dua edin ve Tanrı'ya sorun. Hangilerini hayatınıza o getirdi, hangilerini budamasına izin vermelisiniz?
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Evet, şimdi Luka 15'e bakıyoruz. Dün hayatınızda tanrısal bir karakter geliştirmenin önemi hakkında konuşmaya başlamıştık hatırlarsanız. Karakter kelimesinin Latincesinin ne anlama geldiğini size uzun uzun anlatmıştım. Karakter üzerine kazınmak ve işlenmek. Karakterin önemini gerçekten büyük bir dikkatle anlamalıyız. Karakter alışkanlıklarla şekillendirilir. Alışkanlıklar da disiplin ya da disiplinsizliğin sonucudur doğal olarak. Yani kendinizi disiplin ettiğiniz için iyi alışkanlıklarınız olur. Disiplin etmediğimiz için de kötü alışkanlıklarımız. Bu disiplin alışkanlık üretir. Bu da karakterimiz haline gelir. Kutsal kitap her açıdan Mesih'e benzememiz gerektiğini söyler. Her şeyin başlangıcıdır ve her birimizin hayatımız boyunca kutsal ruhla işbirliği yapması gerekir. Amin. Amin. Çok insan kendinden hoşnut değildir. Çünkü doğalarında bir sorun görürler ya da seçimlerinde görürler. Ama oturup sadece kendini beğenmemek, kendini kötü hissetmek hiçbir işe yaramaz. Tanrı'dan değişmenize yardım etmesini istemeniz gerek. Ve sonra da gerekli değişiklikler için kutsal ruhla işbirliği yapmayı öğrenmelisiniz. Bazı insanlar hayatları boyunca kötü hissederler ama bir şey değiştirmek için de parmaklarını bile kıpırdatmaz. Amin. Kendini kötü hissetmek tövbeye yönelttiği sürece iyidir ama bunun ötesine geçmezse asla içinden çıkamayacağınız bir şeyin içine saplar. Karakteri olmayan bir ulus eninde sonunda yıkılacaktır.
Luka 15'te kaybolan oğulu görüyoruz. Eminim bunun hakkında birçok defa öğretiş duymuşsunuzdur ama yaklaşık bir ay önce daha önce pek dikkat etmediğim bir açı fark ettim ve benim için çok anlamlıydı. Luka 15'e 12. Bunlardan küçüğü babasına, baba malından payıma düşeni bana ver. Bana ver ifadesinin altını çizdim. Acaba kaçımız bunun ötesine hiç geçmiyoruz? Baba bana ver. Baba bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Ama 19. ayete hep beraber bakacak olursanız diyor ki, ben artık senin oğlun olarak anılmaya layık değilim. Beni işçilerinden biri gibi kabul et. Kabul et. Kabul etin altını çizdim. Bana verle beni kabul et arasında büyük fark var. Tanrısal karakter geliştireceksek beni istediğin göreve kabul et diyebilmeliyiz. Kendimi övmek ya da kendime ruhsal bir hava vermek istemiyorum ama herhalde her gün o duayı ediyorum. Tanrım sen ne istiyorsan o olayım, ne olmamı istiyorsan onu olmama yardım et. Ben istesem de istemesem de, çünkü her zaman istemeyeceğim kesin. Gerçek şu ki ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz bir sürü şey var ama aslında ihtiyacımız yok. Tanrı'dan yalvararak istediğimiz bir sürü şey var ama hamd etmeliyiz ki dualarımızı yanıtlamamış. Çünkü o şey başımıza gelecek en kötü şey olabilirdi. Bu yüzden Tanrı'yla yolculuğumuzda Tanrı'ya güvenmemiz gerek. İşler bizim umduğumuz gibi gitmediğinde bizden daha iyi bildiğine ve eninde sonunda bizim iyiliğimize yarayacağına güvenmeliyiz. Peki bu bana verle beni kabul et arasında genç adama ne oldu? Oldukça kötü şeyler. 13. ayette diyor ki, bundan birkaç gün sonra küçük oğul her şeyini toplayıp uzak bir ülkeye gitti. Orada sefaat içinde bir yaşam sürerek varını yoğunu çarçur etti. Bak bak bak, istediği oldu. Evden ayrıldı. Mirasını aldı. Disiplinden kaçabildi. Öz denetim yok. Ne yapmasını gerektiğini söyleyen kimse yok. İstediğini istediği zaman yapabilir. İstediği zaman. Hepimiz bunu istediğimizi zannederiz oysa. Günümüzde bile herkes kendi işini kurmak istiyor. Ve doğruyu söylemek gerekirse bunun için tek sebepleri kimsenin onlara dikte etmesini istememeleridir.
Hadi ama. Yani bu konuda armağanlı insanlar var. Bir işleri olmalı, onu yürütmeliler ama gerçekten ruhun bizi yönlendirdiği şeyi yaptığımıza, sırf başkasının lafını dinlemek istemediğimiz için yapmadığımıza dikkat etmeliyiz. Oğul istediğini aldı. Parayı aldı. Kimsenin lafını dinlemedi. İstediğinde kalktı, istediğinde yattı. İstediğinde yedi, istediği kadarını harcadı. İstediği insanlarla takıldı. Oh ne güzel, keyfine diyecek yok. Ama sonunda bedelini ödedi. Benlikte yaşamak bir süreliğine eğlencelidir. Amin. Amin. Şimdi söyleyeceğim benim için çok önemli. Romalılar 7'de diyor ki, benliğe hizmet etmeyin. Birinin size hizmet etmesi güzeldir ama ne kadar hizmet alırsanız fatura o kadar çok olur. Kasadan sipariş verdiğinizde siparişi önünüze tepsiyle koyuyorlar. Ve çok masrafı olmaz. Normalde ketçapı, tuzu unuturlar. Yanlış içeceğe verirler. Siz peynirsiz istersiniz, onlar 2 kat peynir koyar. Ama çok sinirinizi bozmazsınız çünkü sadece 5 lira verdiniz. Çok sorun değildir yani. Ama hoş bir restorana giderseniz ve güzel bir hesabın geleceğini biliyorsanız çok hizmet alırsınız. Masanızda ekmek kırıntıları varsa hemen gelip minicik bir faraşla onları alıverirler. Ve sonra kalkıp lavaboya giderken peçetenizi masaya koyarsanız siz döndüğünüz zaman peçeteyi tekrar gelip üzerinize sererler. Sırf o değil, siz yokken peçetenizi güzelce katlamışlardır. Yine hoş görünsün diye. Hepimiz böyle muamele görmeyi severiz. Aa, bu çok güzelmiş. Oh, oh! Böyle yaşayabilirim ben. Evet, güzel ama fatura gelince 5 lira olmayacaktır. 50 lira olabilir ama 5 lira olmayacak. Kısacası bu adam benliğine hizmet etti. Ve şimdi faturayı almak üzere. 14. ayette diyor ki her şeyini harcadı. <laughs> Eyvah! Oh! Vay be! Ülkede şiddetli kıtlık baş gösterdi. O da yokluk çekmeye başladı. Bunun üzerine gidip o ülkenin vatandaşlarından birinin hizmetine girdi. Adam onu domuz gütmek üzere otlaklara yolladı. Delikanlı domuzların yediği keçi boynuzlarıyla karnını doyurmaya can atıyordu. Ama hiç kimse ona hiçbir şey vermedi. Bana verle beni kabul et arasında bir yerlerde ruhsal açlık çekeceğiniz ve hiçbir şey, hiçbir şey sizi tatmin etmeyecektir. Ve anlayacaksınız ki bana ver olayı işe yaramıyor. İstediklerinizi elde etseniz bile gerçekte onların istediğiniz şey olmadığını göreceksiniz.
Ve bir şekilde Tanrı'nın sizin hayatınız için ne istediğini öğrenmelisiniz. 17. ayet çok güzel, diyor ki, aklı başına gelince, haleluya, babasının evini hatırladı. Babamın nice işçisinin fazlasıyla yiyeceği var, bense burada domuzlarla yiyorum dedi. Ve biraz alçak gönüllülükle babasına dönüyor ve diyor ki, baba beni kabul et. Amin. Banayla beni kabul et arasında çok acı var. Ama beni kabul et dedikten sonra ne oluyor? Bundan sonra da budama geliyor. Hayatımızda gitmesi gereken çok şey var. Yuhanna 15'e bakalım istiyorum. Bir de yardımcı araçlarımı istiyorum. Yuhanna 15. Sadece ilk 5 ayeti okuyacağız. <laughs> Ben gerçek asmayım ve babam bağcıdır. Ben de meyve vermeyen, lütfen birlikte tekrar edin. Meyve vermeyen, her çubuğu kesip atar. Meyve veren her çubuğuysa daha çok meyve versin diye budayıp temizler. Bu biraz ilginç bir ayet çünkü diyor ki meyve vermezseniz budanacaksınız. Meyve verirseniz de daha iyi meyveler vermek için budanacaksınız. O zaman neymiş? Her halükarda budanacağız. Yani budanmadan kaçış yok. Hayatın gerçeği bu. Unutmayın. Budanmaktan kaçış yok. Amin. Amin. Peki budamak ne demek? Budamak demek ucundan kesmek. <laughs> Tanrı ucundan alarak başlar belki ama eninde sonunda kesecek. Belki önce küçük bir aletle başlar, aynen bunun gibi. Bu tutumun gitmesi lazım. Evet, takıldığın o arkadaşın var ya, o ilişkinin bitmesi lazım. Hadi git. Hani o duygusal alışveriş olayın var ya, şak şak şak. Güle güle. Hani bu şaklar var ya, şak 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 şak. Her birinde biz hayatımda ne yapıyorsun diyoruz.
Anlayamıyorum. <laughs> Tanrı ondan istediğinizi yapıyor. Sizi işçisi yapıyor. Ama ilerlediğinizde, biraz meyve verdiğinizde, yani bu çok güzel. Tanrı meyveyi sever. Ama şimdi artık kullanabileceği bir şey olduğu için ısıyı arttırır. Artık onu sevdiğiniz için, artık Tanrısız devam edemeyeceğiniz kanısındasınız ve onsuz her şeyin anlamsız olduğunu hissediyorsunuz. Bu yüzden artık biraz daha derinlere inmeye hazırdır Tanrı. Çünkü artık işler istediğiniz gibi gitmediğinde eskisi gibi hemen kaçamayacaksınız. Bu yüzden siz tam ödül vakti diye düşünmeye başladığınızda, hadi ama biraz yardım edin bana. Siz tam ödül vakti diye düşünmeye başladığınızda bir daha geliyor. Budamaya geliyor. Artık minik dallar gitmiyor, yapraklar gitmiyor. Kocaman dalları parçalamaya başlıyor. Hani o dal var ya, diğer her şey Rab'be doğru giderken bir tek bu dal. Evet. Hı? <laughs> Bav, bav, bav. Şak, şak, şak. <laughs> Evet, budamaya devam. Gel bakalım buraya şeker şey. Size söyleyeyim, bu budama olayına baktığınızda bizim bahçemizde bir ağaç vardı. Aslında çok güzel bir ağaçtı ama bir sürü, ne deniyor onlara hani, emici dallar, evet, ana gövdeden çıkıyorlar ve ilk başta da güzel görünüyorlar. Yani sevimliler ama o çıkan dallar var ya, bazen bu yöne doğru, bazen öbür taraftan çıkıyor falan. Ama bir bakmışsınız bir sürü dal var ve bunlar ağacın hayatını emiyor. Acaba hayatınızda kaç kişi var sizden hayatı emmelerine izin verdiğiniz? Evet, insanlara yardım etmek istiyoruz. Ama ben anladım ki 5 yıldır birine yardım etmeye çalışıyorsam ve hala yardımımı almıyorsa, demek yardım istemiyor. Şeytan beni tüketmek için onları kullanıyor.
Ben insanlara yardım etmek isterim. Ama bunun sonunda hayatsız kalmak istemiyorum. Duydunuz mu beni? 4-5 yıldır birine yardım etmeye çalışıyorsanız ve hala bir gelişme yoksa, belki de sizin yardımınızı istemiyorlar. İnsanların doğru olanı yaptıklarını görmek istiyorum ama öğrendim ki insanların doğru olanı yapmalarını sağlayamam. Tek yapabileceğim söylemek, sonra gerisi Rab ve onların arasındadır. Her kişi Rabbin önünde duracak ve kendi hayatı için ona hesap verecek. Bazı şeyleri o kişi ve Rabbin arasında bırakmamız gerekir. Aslında onları Tanrı ile bir ilişkiden uzak bile tutabilirsiniz. Çünkü bazı insanların ihtiyacı olan şey sadece Tanrı'dır. Sadece Tanrı. Değil mi ama? Bazen insanların Tanrı'ya dönecek kadar sefil durumda olmaları gerekir. Tam da bu yüzden Pavlus kilisede ensestle ilgili sorunu olan bir adam söz konusu olduğunda Pavlus ona dedi ki, onu şeytana teslim edin. Bu tam ne demek bilmiyorum aslında ama sonuç olarak kilisenin ve tanrısal insanların şemsiyesinin altından ayrılmış oldu. Ve artık kilisenin onunla paydaşlık etmemesi gerekiyordu. Ve Pavlus dedi ki, canının bir gün kurtulacağı umuduyla bunu yapmalıyız. Bazen birinin kötü durumdalar ama biz hep onları iyileştiriyoruz. Yara bandı sarıyoruz, kurtarıyoruz. Başları derde giriyor, biz kurtarıyoruz. Daha fazla derde giriyor, yine kurtarıyoruz. Aptalca bir şey yapıyorlar, biz kurtarıyoruz. Yine aptalca bir şey yapıyorlar, yine biz kurtarıyoruz. Bazen insanların Luka'daki bu gencin yaptığı şeyi yapmalarına izin vermeliyiz. Bir süre domuzların yanında sefil durumda olmaları gerek. Babası gelip onu kurtarmaya çalışmadı. Oğlanın bir karar vermesi gerekti. Ve bir karar verdiğinde de babama döneceğim ve beni işçisi olarak kabul etmesini isteyeceğim. Babanın kolları ona açıktı. Ama kimse çocuğun peşinden koşmuyordu. Domuzların yanından ayrılsın diye. Birinin bunu duyması gerekiyor. Çünkü aslında bu konuda konuşmayacaktım ben bugün. Birinin bunu duyması gerekiyor. Çünkü başkasının sizin tüm hayatınızı emmesine izin veriyorsunuz. Evet, birinin bugün bunu duyup iyice anlaması gerekiyor. Konuyu değiştiremiyorum henüz.
Bir kulaktan girip diğerinden çıkmasın. İlişkileriniz konusunda dua edin ve Tanrı'ya sorun. Hangilerini hayatınıza o getirdi, hangilerini budamasına izin vermelisiniz. Hatta biraz daha cesur olup şöyle dua etsek ya. Rab, ilişkimin olmasını istemediğin tek bir kişiyle bile ilişkim olsun istemiyorum. Ve hayatımı zehirleyen biriyle bir ilişkim varsa, asla yardım almayacak biriyle senin zamanını ve enerjini harcıyorsam, insanların beni zehirlemesine izin veriyorsam, aldanıyorsam, Rab senden istemediğin her ilişkiyi benden alman için dua ediyorum. Tanrısal ilişkiler istiyorum hayatımda. İsa'nın isminde amin. Meyve vermeyen her çubuğu kesip atar. Meyve veren her çubuğuysa daha çok meyve versin diye budayıp temizler. Ama bazen bu süreçte ölüyormuş gibi hissedeceksiniz. Bahçemizdeki ağacın bir sürü emici dalı vardı ve birkaç yabani dal vardı. Kutsal kitap yaban dalları der bunlara. Güzelce büyüyen bir ağacınız var. Sonra birden bu yöne doğru uzayan bir şey var. Ya da şu yöne doğru giden bir şey. Ağacın güzelliğini bozuyorlar ve biz de birini çağırdık. Ağacımızı budasın diye ben buradan şuradan birazcık ucundan alacaklar ve güzel olacak zannettim. Ve işten eve geldim. Sanki geriye sadece bir küçücük bir sopa kalmıştı. Bahçenin ortasında bir sopa. Evet, aynen bir sopa. Bu ağacın birkaç büyük dalı vardı ama çok garip görünüyordu. Ve sonra dedim ki, Dave, bu ön bahçemizde ama. Çok kötü görünüyordu. Çok kızmıştım. Başladım saymaya. Hayatımda gördüğüm en çirkin şey bu. Bla bla öldürdün ağacı, iğrenç olmuş. Bekle dedi bana, bekle hele. Bahar gelsin göreceksin. Sen bekle. Bekledik. Birkaç ay sonra çok güzel oldu. Şekli harikaydı. Geçmiş yıllardan bile çok daha güzel olmuştu. Çok mükemmeldi. Hadi ama. Bazılarınız Tanrı'nın sizinle işi bittiğinde nasıl görüneceğinizi bilmiyorsunuz. Bazılarınız Tanrı'nın sizin için tasarılarını bilmiyor. Ama ilk yapmanız gereken şey artık şunu demek: bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Bana terfi ver, yeni araba ver, eş ver, iş ver, bana ver, bana ver, daha büyük ev ver, evimi temizleyecek birini ver, bana ver, bana ver, kilisede bir görev ver, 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 ver. Kendi arkadaşlarınızı seçmeye çalışmayı bırakın. Her zaman popüler olduğunu düşündüğümüz insanlara dahil olmak istiyoruz. Tanrı hayatınızda tanrısal ilişkiler getirsin. Amin mi?
Artık şu noktaya gelmeniz gerek. Beni kabul et. Beni kabul et. Ama unutmayın, bunu söyledikten sonra bunu söylemenizi sağlayabilirim. Bu sorun değil. Ama şunu hatırlamanızı istiyorum. Tam da bu noktada insanları kaybediyoruz. Heyecan verici bir vaaz verebilirim. Evet. Evet, işte bu. Beni kabul et. Oh, sonra eve gittiğinizde Rab başlıyor. Sizin iyiliğiniz için ben şaklaban oluyorum hep, biliyor musunuz? Çok ayıp. Hayatımda ne yapıyorsun diye bağırmaya başladığınız zaman bu yaptıklarımı hatırlamanızı istiyorum. Budayım. Evet, tamam. <laughs> Hatırlamak için belki bunlardan birini alıp evinize asarsınız, ha? Bence bu iyi fikir. Duvara bir çivi çakın ve hep görebileceğiniz bir yere asın bunlardan. Unutmayın. Sonra da bazen hayatımda ne yaptım anlamıyorum dediğiniz zamanlarda ona bakıp evet diyeceksiniz. Aa evet, meyve muhabbeti. <laughs> Şimdi 4. ayete bir bakalım. Bende kalın, ben de sizde kalayım. Çubuk asmada kalmazsa kendiliğinden meyve veremez. Bunun gibi siz de bende kalmazsanız meyve veremezsiniz. Ben asmayım, sizler de çubuklarsınız. Bende kalan ve benim kendisinde kaldığım kişi çok meyve verir. Bensiz hiçbir şey yapamazsınız. Bu bir vaattir. Bende kalırsanız, ben de sizde kalırsam ya da başka bir deyişle, burada pazar günü kiliseye bir saatlik ziyarette bulunmaktan ve bu şekilde Tanrı'nın gazabını yatıştırdığımızı düşünmemizden ama sonra her şeyi tekrarlamaktan bahsetmiyoruz. Bende kalırsanız ve ben sizde kalırsam, bende yaşarsanız ve ben sizde yaşarsam, hayatınızın merkezi noktasıysam, hayatınızda bir numaraysam, her şeyden çok benimle vakit geçirmeyi önemserseniz. Ne olacak diyor? İşte o zaman çok meyve verirsiniz.
Take the time today to enjoy some of life's Simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.